Evet canlarım, benim oğlanlar öğlen uykusundan kalktılar. Saat şu an akşam üzere on yedi, yani saat beş. Ee, onlara hemen şöyle küçük tavada nugget yapıyorum. Yanına da bir tost ekmeği. Böyle atıştırsınlar akşam yemeğine kadar. Ee, sesim geliyor mu bilmiyorum. Hem dışarının gürültüsü hem de bulaşık makinesini açtım şimdi. Ee, öyle hemen çocukları hazırlayayım, karınlarını doyursunlar. Bakalım gün içinde neler yaşayacağız. Artık gün bitti gerçi ama. Neyse. Hadi bana kolay gelsin. Eymenciğim gelir misin anneciğim hadi.
Ya, ya biz onu yedik.
Nasıl yediniz? Anneciğim yediyseniz bunlar ne burada? Bunlar yemeden ödül yok.
Ama
Benim oğlanlar öğlen uykusundan uyandılar. Odalar darmadağın. Hemen toparlayayım. Akşam gene yatacaklar ama yapacak bir şey yok. İçim rahat etmiyor. Ee, camı açmadım. Neyse bir saniye geliyorum. Evet. Hem toplayalım hem sohbet edelim istedim. Bugün biraz böyle <laughs> darmadağın haldeyim. Tipimin kusuruna bakmayın arkadaşlar, kılık kıyafetimin. Yani evdeyim. Rahat bir şeyler giymek istedim üzerime. Her neyse ben hemen yavaş yavaş hem toparlayayım. Çocuklar öğlen uykusundan kalktılar. Ee, öğlen uykusu insanlar artık saat ikide oldu yani. Akşam olacak. Bu şekilde Ee, şu an geç oldu. Yarın ilk işim bu çarşafları hepsini çıkarıp makineye atmak olacak. Onları da yıkayayım sabahtan. Akşama kadar kurumuş olsunlar. Bunların da yıkanma zamanı geldi. Yani kışın içeride kurutuyorum. Yazın en azından güneş görüyorlar. Allah şükürler olsun bu sene fazla Haziran ayı biraz serin geçti. Güzel geçti. Ama insan bazen de güneşi aramıyor değil yani. Biz insanoğlu yani ne olsa yaranılmıyor. <laughs> Her şeyi başka zamanlarda istiyoruz. İşte sıcakta soğuk istiyoruz. Soğuk olunca da sıcak istiyoruz. Bir yerlerde kıyamet kopuyor. <laughs> Ay. Çocuklar, herkesin evinde birer çocuk olduğu için birer ikişer. Çocuklar durmayınca sesler oluyor. Pardon, şöyle olacaktı. Evet. Şöyle. Neyse, bu tarafa gelsin, fark etmez. Benim ufaklık da biraz huysuzluk yaptı. Uykudan uyanınca gerçekten bu e, uykudan uyanınca bu çocuklar niye huysuzluk yapıyorlar gerçekten anlamış değilim. Benim ufak oğlan uykudan kalktı mı resmen çocuğun içine huysuz kaçıyor. <laughs> Yani yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey. Yani resmen çocuk böyle kavga ediyor, bir şeyler yapıyor, kendi kendine bize bağırıyor, çağırıyor. Ya diyorum oğlum hani <laughs> böyle yapacaksan uyuma yani. Bana mı uyuyorsun <laughs> diyorum artık. Ee, yemek beğendiremiyorum. Gördünüz az önce. Yemek beğendiremiyorum. Kavga gürültü yemek yiyoruz artık. <laughs> Bağırış çağırış. Ne diyeyim, tablet veriyorum. Tableti attı yere. Tabii kamerayı çekmedim onu. Tablet attı yere. Zaten tablet bozuk yani, oyuncak niyetine. Böyle yani, ne yapalım. Allah sabır versin hepimize. Evet arkadaşlar, şöyle biraz derledim, toparladım. Şu şekilde görüyorsunuz. Ee, arkada boş kutu var. Onu da alayım. Şöyle e, çok fazla derinlemesine girmedim. Nasıl dedim, akşam üzeri. E, akşamleyin gene e, yatılacak. Dağılacak, gene hemen üzerinden toplamak istedim. Ama yarın ilk işim sabahtan bütün çocuk odasının nevresimlerini, örtülerini makineye atmak. Yıkansın onlar bir an önce. Ee, şu arkadaki şeyi görüyorsunuz. Şurada. Onu da makineye atacağım.
Onu biz parka çıkmıştık bir keresinde, oturmak için üzerine almıştım yanıma. Böyle e, ışığı kapatayım. Heh, normale döndük. İçerisi karanlık diye ışığı açmıştım. Evet canlarım, bugünlük böyle sizlerle hem sohbet hem biraz mutfak temizliği hem de çocuklarla, yani bir annenin <laughs> günlüğü, anne günlüğü olarak e, paylaşmak istiyorum sizlerle bu vlogumu. E, çok bir içerik yok ama e, çok geç başlattım bugün vlogu. Normalde pazar günü vlog çekmeyecektim. Ama dayanamadım. Gene dedim hadi sizlerle pazar günü ne yapıyoruz evde? <laughs> Delirmeceler, çıldırmacalar. Bir de arkadaşlar dediğim gibi ufak oğlum uykudan kalkınca çok huysuz oluyor. Masalara vuruyor, sallıyor, yemek yemek istemiyor. Yani ya sabır dedim, artık bana geldiler. Neyse biraz e, düzeldi. Ama arada gene de abisiyle rekabet halindeler. Bu şekilde beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir saniye şöyle. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, bildirimleri mutlaka açın. Orada zil işareti var. Zil işaretine tıklayın. <laughs> Bağırıyor içeride. Ve e, güzel düşüncelerinizi e, ya da ne gibi içerikler çekmemi isterseniz ya da sormak istedikleriniz varsa onları sorabilirsiniz yorumlarda. Bu şekilde sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım, bana müsaade. Böyle kısa bir pazar rutini yaptım sizlerle. Allah'a emanet olun.